Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Maalesef biliyorsunuz kümesimize bir hastalık girdi. Ve 4-5 tane kuşumuz hastaydı arkadaşlar. Maalesef dün akşam bir tanesini kaybettik. Bu sabah da bir tanesi diğer yavrumuzu kaybettik arkadaşlar. İlk ölen kuşumuz bu green yanındaki sarı erkeğimizdi. Çok efsane bir erkekti açıkçası. Maalesef ilk o öldü arkadaşlar gece. Sonra da benim emektar kuşum vardı. Tosun, 3 yıllık bir kuş. Kendi yavrularından gene bunun yanındaydı. Maalesef o da öldü arkadaşlar. Şu an ciddi olan Kremio var burada. Bu biraz idare eder. Yukarıdaki erkeğimiz. Gri de biraz idare eder gene ama bu yeşil hani bilmiyorum. Birinin pisliği düzelmiş. Büyük ihtimalle gri'ninki düzeldi. O yüzden bu yeşil alıp Kremio'nun yanına atacağım arkadaşlar. Gri tek kalsın. İki tane erkeğimizi şimdiden kaybettik arkadaşlar. Bu hastalık niye oldu? Hemen onu da söyleyeyim sizlere. Hatta şu an size hangi malzemeden geldiğini de göstereyim. Elime alayım o malzemeyi de. Evet, bu suluktan geldi arkadaşlar hastalık. Biliyorsunuz salmaya ben bir adet böyle tavuk suluğu aldım. Bir tane de şu yerde gördüğünüz tavuk kümesinin yemliğinden aldım arkadaşlar. Ortaya yere koyarım dedim. Hani önceden büyük bir salmamız vardı. Onda bu suluktan kullanıyorduk. O zaman bir sıkıntı olmadı ama burada alan biraz daha küçük olduğu için o önceki salmaya göre bir tane kuşumuz onun içine pislemiş. Ve bu diğer bağışıklık sistemi zayıf olan kuşlarımız da işte 4-5 tane kuşumuz var şu an zaten. Diğerlerinde Allah'a şükür bir sıkıntı yok şu an. O 4-5 tane kuşumuz o sudan içiyor. Ondan sonra da hastalığa yakalanıyorlar. Çok hemen gittiler yani, ben anlamadım. Normalde bir 4-5 gün bir acı ağrı çekerlerdi, bir dayanırlardı. 2 gün sonra hayvanlar öldü maalesef. 2 tane erkeğimiz gitti şimdiden arkadaşlar. Bir tanesi Tosun, diğeri sarı erkek. Cidden çok güzel kuşlardı. Sarı erkekten hiç yavru alamadım. Maalesef yavru alamadan onu kaybettik arkadaşlar. Yapacak bir şey yokmuş. Yokmuş yani. Artık elimizdekilerle devam edeceğiz arkadaşlar. Şu an gene güzel yavrularımız geliyor. Salmayı da size göstereyim. Salmadaki kuşlarımızın şu an hepsi sağlıklı. Allah'a şükürler olsun. Burada bir sıkıntı yok şu an. Şu dişiyi kendime ayırırım büyük ihtimalle. Sakalları falan bayağı bir iyi çünkü. Şöyle odaklayıp size gösterebilirsem. Kalıp olarak da güzel bir kuş. Bunu damızlık olarak ayırabiliriz. Sultanlar burada. Bir tanesi az bir şey yem yemiş arkadaşlar. Diğeri maalesef daha yememiş. Dün akşamdan sonra daha beslemedim. Sabah beslemedim. İnip aşağıya yem falan kurcalasınlar diye. O yüzden dolayı beslemedim. Onun haricinde erkek, buradaki erkeğimizi de ayırabiliriz. Bakın o da çok güzel bir erkek arkadaşlar.
Şu arkadaki zaten Allah'tan bir şey olmazsa o da yaşarsa ondan da güzel yavrular almayı planlıyoruz. Ve buradaki damızlıklarımız var. Onun dışında arkadaşlar 3 tane Japones yavrumuz var. Onlar da yetişiyorlar şimdiden. Onlar da toparlandılar biliyorsunuz. Bunlarda da bir kırgınlık vardı. Allah'a şükürler olsun şu an bir kırgınlık yok. Popolarındaki tüyleri bunların henüz kesmedim. Bazı kuşlarımınkini kesebildim arkadaşlar. Daha buna geçemedik. Bu arada Japoneslerimizin bu yeni gelen yavrularını da ayıracağız arkadaşlar. Japoneslerin yavrularını satmıyoruz biliyorsunuz. Bu kuşlardan kümes kuracağımız için yavrularını saklıyoruz arkadaşlar. Bir tanesi parçalı geliyor büyük ihtimalle. Ya da anne babası gibi geliyor. Diğeri de DF şu an arkaya saklanmış. Sarı DF geliyor gene. Eğer onlar da sağlıklı bir şekilde büyürlerse bizim için çok güzel olur. Bu arada bu gri kuşumuzdan artık hamile diye şüpheleniyorum. Çünkü belirtiler bayağı bir artmaya başladı. Yuvadan hiç çıkmıyor. Sırttaki çıkıklığı şu an görüyorsunuzdur. Erkek çiftleşebildi mi bilmiyorum. Belki kızgınlık yumurtası bile yapabilir yani kuş. O yüzden dolayı kesin konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle aşağıya bakalım. Bunların 5 yumurtası vardı. 6 yok herhalde. Aynen. Hala 5 yumurtamız var. Popoda da bir şişlik yok öyle. İyi güzel. Bütün yumurtalar doluydu zaten bunun. Bunların yuvaya bakmaya gerek yok. Biraz önce ben videodan önce baktım. Dişimiz yuvadan çıkmışken bakayım dedim ama dediğim gibi büyük ihtimalle hamile arkadaşlar. Bakın. Bayağı bir bekliyoruz bunları. Umarım bir yavru alabiliriz. Çakıl burada. Bunları tekrardan eşledik biliyorsunuz. Uyuyorlardı. Işıklarını yeni yaktım arkadaşlar. Ve çakıl ayrıyetten tüye giriyor büyük ihtimalle. Yeni yeni tüyler patlamış kafasında. Biraz durgun olabilir o yüzden. Diğer hasta kuşumuz da burada. Bunu da gösterelim. Bunun bir pisliğine şöyle telefondan bakabilirsem. Heh. Bu büyük ihtimalle toparlanır arkadaşlar. Gene biraz katı yapıyor. Su gibi yaptığı zaman, bir de zift gibi yaptığı zaman gördüğünüz 2 gün duramadı hayvanlar ve direkt gitti. Bunların gene işteyse biraz iştahı var yani, yem yiyorlar. Bakın şu an kremiyor da yiyordu. Video başında da buradaki erkeğimiz yiyordu. Yulaf ve kanarya yemi verdim. Ekstradan da daldırları var arkadaşlar. Bu hastalık olduğu zaman farklı farklı besin çeşitleri koymak lazım kafese ki yani hayvanın dikkatini çeksin, bir şeyler atıştırsın. Bunların yuvayı temizledim. Videonun başında biraz kötü haber verdim, kusura bakmayın ama bir güzel güzel haberlerimiz de var tabii ki. Bakın yavrularımız güzel bir şekilde büyüyor. Bu takımımız büyük ihtimalle yumurtlayacaklar. Bunun 5 yumurtası da dolu arkadaşlar. Buradaki dişimizde henüz bir şey yok. Aşağıdakilerin yavruları yuvadan düştü. Belki bunun yeşil spangle yavrusunu saklayabilirim. O da aynı annesi gibi oldu. Bayağı bir güzel.
Burada DF ile painted'imiz var. Yuvanın ağzında da painted var. Şu DF'nin kursağına bakmak istiyorum arkadaşlar. Beslemiş mi babası? Evet. Güzel beslemiş. DF'miz de bu arada erkek. Babası gibi oldu o da. Babası da burada. Yuvaya bakalım. Size ayırmayı düşündüğüm kuşu göstereyim kendime. Hatta alalım bir dışarıya bakalım. Orada ışık pek net gözükmüyor sanki. Evet. Ben ne bileyim, yeşil kuşları ben çok seviyorum arkadaşlar. Çoğu da sevmez yeşil kuşları. Bu erkek oluyor ama galiba. Aynen. Şu an erkek değişmezse tabii ki. Pembe duruyor. Güzel bir yavru. Atla bakayım. Albinomuzun en son hatırladığım kadarıyla 3 ya da 4 yumurtası olması lazım. Onun da yuvasına bir bakalım arkadaşlar. Sıradan yuvaları geziyorum. Aynen 4 yumurtamız da burada var arkadaşlar. Dediğim gibi güzel haberler de geliyor tabii ki ama kuş fazla olduğu zaman illaki bir sıkıntı oluyor arkadaşlar. Hani ölüm illaki oluyor. Az kuş olduğu zaman az ölüm olur. Çok kuş olduğu zaman çok ölüm olur. Tabii ki iyi bakmak da bunun yanında bir etken. Biliyorsunuz kafesleri biz haftada 2 gün temizlik yapıyoruz ama maalesef şu suluğu hesap ettik. Hesap etmedik değil, ben size zaten ilk koyduğum zaman söylemiştim. Kaparlarsa bunlar hastalık kaparlar, içine pislerlerse diye. Ben temizlemeye kalmadan onlar gidip oradan sularını içmişler ve maalesef gördüğünüz gibi hal bu. Direkt etkileniyorlar yani. Bayağı bir yulaf yemişler. Bu sevindirici bir şey. Yemden gene fazla yememişler gördüğünüz gibi ve yer şu an full yulaf. Hayvanlar sadece yulafa odaklanmışlar. Bunlara kanarya yemi ve yulaf vereceğim tekrardan. Bunları tekrardan eşledik ama henüz bir şey yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlarda bir kırgınlık yok şükür. Aynı şekilde alttakilerde de yok. Burası bu şekilde şu an. Başka yuvasını açıp bakmadığım kuşum şu an sultanlarım var herhalde. Onlara da istiyorsanız bir deneyelim şansımızı da sanmıyorum göstereceklerini. Bunların bir tane vardı, iki tane ikinci geldim bilmiyorum. Tamam, kapattım. Yukarıya bakalım. Buraya yumurta kaydırdık biliyorsunuz. Evet, 4 tane yumurta arkada. Erkek çıktı yuvadan şimdi. Erkek yatıyordu arkadaşlar yumurtaya. Dişinin altında da 2 tane yumurtası olması lazım. Bunlar yumurtayı paylaşıyorlar. Beraber yatıyorlar arkadaşlar. Genelde gündüz erkek yatıyor bizde, sultanlarda. Büyük ihtimalle herkes de böyledir de. Hani benim gördüğüm kadarıyla benim sultanlarım gündüz erkekleri yatıyor. Gece de dişleri yatıyor arkadaşlar. Salmada da şu an bazı kuşlarımız yemiyor. Sularında hala tetramezatin var arkadaşlar. Sultan papağanı bir şeyler yapmaya çalışıyor orada, uyuyacak herhalde.
Çok güzel bir ortam oldu kuşlarımıza ama dediğim gibi suluk işi maalesef olmadı. O yüzden eski düzene geçtik. Gördüğünüz gibi suluklar artık bu şekilde arkadaşlar. Yemliğe de şu papağandaki yemliğin aynısından 30 santimlik şu karşıya alıp takmayı planlıyorum. Burada kuşlarımızda şükür bir kırgınlık yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibiler. Bir soldaki albinomuz, sağdaki DF'miz. Burada kırık jumbo erkeğimiz var arkadaşlar. Ağır bir tüyde, yavruluk tüylerini döküyor. Burada da güzel bir erkeğimiz var, mavi. Sakalları falan aynı babası gibi olmuş. Onun kardeşi de burada gidişimiz. Alttaki erkeğimiz. Bir tane daha vardı maalesef. Geçen gün öldü, onu kaybettik. Videosunu çekmiştik sizlere. Doğuştan gelen bir hastalığı vardı. Hangi takımın altına attıysam atayım hani bakmadılar. O yüzden dolayı da kaybettik kuşlarımızı. Bir bak bakayım buraya. Sultanın bir tanesi yavaş yavaş kuru tüşlerine başladı arkadaşlar. Daha yavruluktan çıkmadan kuru tüşlerine başladı yani, öyle söyleyeyim. Büyük ihtimalle erkek olur herhalde o da. Bu şekilde takılıyorlar. Şunlar da anlaşıyorlar. Hiç ayrılmıyorlar hatta. Gördüğünüz gibi gene kurlaştılar gözünüzün önünde. Salma da bu şekilde arkadaşlar. Bu yavrumuzu annesi dövmüştü biliyorsunuz. Şu soldaki yeşilimize. Hatta ayağında da şu an bir 9 zedelenmesi var. O yüzden dolayı ayağını yere fazla basamıyor. Ona da biz besliyoruz. Henüz daha yem kırmayı öğrenemedi arkadaşlar. Bu iki yeşilimiz çakılın yavrusu. Bu da burada uyukluyor. Salmamızı kapatalım. Yavaştan videomuzu bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.